Hepinize yeniden merhaba, hoş geldiniz yayına. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bugün yine beraber satılık müstakil evlere, bahçeli köy evlerine bakacağız özellikle. Ve yayın içinde bir de yine yeşil bir mevkiden arsa ilanı yer alacak. Biliyorsunuz özellikle bahçeli ve yeşil yerlere odaklanmaya çalışıyorum ama fiyat olarak artık milyonun altında yerler bulmak çok çok zor. Enflasyon hala yüksek, enflasyon tahmini de, yıl sonu enflasyon tahmini de yükselmeye devam ediyor biliyorsunuz. Hane gelirleri de enflasyonun altında ezilince ve makul krediye ulaşmak da pek mümkün olmayınca evlere, gayrimenkullere ulaşmak da yine zor oluyor. Yayın esnasında yine sizin değerli görüşlerinizi, yorumlarınızı videonun altına bekliyor olacağım. Aynı zamanda paylaştığım mevkilerle alakalı bilgi sahibiyseniz bunları da videonun altına yazabilirsiniz. Hep beraber bilgilenmiş oluruz. İlanlara hemen geçeceğiz ama videonun başında yayınların devamı için hala kanala abone olmadıysanız abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Bugün karışık olarak gideceğiz. Önce Ankara ile başlayacağız. Yayının sonunda bir de arsa ilanı yer alacak. Ankara Kızılcahamam Pazar Mahallesi'ndeyiz. Ekranda görmüş olduğunuz müstakil ev 1.850.000 liraya satışa çıkartılmış. Başlığında köy hayatını sevenlere bakımlı hazır 3+1 müstakil ev denmiş ve eşyalarıyla beraber satışa çıkartılmış. Siz fotoğraflara bakarken ben de evle alakalı bilgiler aktaracağım bir yandan. Dışarıdan fotoğrafı görüyoruz. Çevrenin de yeşil bir mevki olduğunu görüyoruz. Burayı bilen izleyicilerim yazabilirler. Kızılcahamam Pazar Mahallesi nasıl bir yerdir? Burada yaşanır mı? Buradan bir yer alınır mı? Hep beraber bilgilenmiş oluruz bilenler yazarsa. Köy içerisinde denmiş bu arada. Tek tapulu yapılı 3+1 ev içindeki mevcut eşyalarla birlikte verilecektir. Elektrik su abonelikleri mevcuttur denmiş. Brüt metrekare 200, evin net metrekaresi 100 metrekare. Bina yaşı 31 ve üzeri, kat sayısı 2, ısıtma sobayla sağlanıyormuş. Emlak ofisinden verilen bir ilan, evin içini görüyorsunuz. Zaten yapılı olduğu belirtilmiş. Bakımlı görünüyor gayet odaları. 1.850.000 lira satış fiyatı. İlan tarihi 23 Şubat 2025. Ankara Kızılcahamam Pazar Mahallesi'nden otantik bir köy evi gördüğünüz gibi. Bu da evin girişi. Görüldüğü kadarıyla zaten belirtilmiş, bakımlı, oturmaya taşınmaya hazır bir ev. 3+1 bir müstakil ev. Mutfağı da kapalı mutfak ayrı olarak gördüğünüz gibi gayet geniş bir mutfağı da mevcut. Bu da manzarası.
200 metrekare brüt demiştim. Net evin metrekaresi 100 metrekare. Fotoğraflar böyleydi. Evi dışarıdan bir kez daha görelim ve konumuna bakalım. ANKARA Kızılcahamam Pazar Mahallesi'ne gidiyoruz. Ankara'nın kuzeyinde kalıyor gördüğünüz gibi. Kızılcahamam Pazar Mahallesi. Evin olduğu yere yaklaşık 120 metre mesafede bir sağlık birimi var. Kızılcahamam merkeze 18 kilometre, Kahramankazan'a 15 kilometre mesafede görünüyor. ANKARA merkeze de yaklaşık 45 kilometrelik bir mesafesi var evin. Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu mevkideki evlerin fiyatları son bir yılda %15 oranında artış göstermiş. ANKARA Kızılcahamam Pazar Mahallesi'nden 1.850.000 liraya satışa çıkartılmış 3+1 bir köy evi. Sizce fiyat olarak nasıl, fiyat performans olarak başarılı mı? Yorumlarınızı, görüşlerinizi videonun altına yazabilirsiniz. İlanla ilgilenenler ilanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Şimdi UŞAK Banaz'a gidiyoruz. Banaz Gedikler Köyü'nden 900 bin liraya satışa çıkartılmış bahçeli bir müstakil ev, sahibinden verilen bir ilan aynı zamanda. Evin fotoğraflarına bakarken bir yandan da bilgileri aktarayım ben. Dışarıdan bahçe alanıyla beraber fotoğraflarını göreceğiz. Evin içinden maalesef fotoğrafa yer vermemişler. 800 metrekarelik bir alan içinde. Bu da bahçe alanından bir fotoğraf. Fotoğrafları çeken kişi hemen hemen her fotoğrafında parmağını da göstermiş bize, görüyorsunuz. Fotoğrafın üst kısmında. Evin içinden görsellere yer vermemişler maalesef. 26 Şubat 2025. İlan tarihi 3+1, oda sayısı evin, bina yaşı 31 ve üzeri denmiş. 800 metrekare alan içinde 3+1 bir müstakil ev, sahibinden verilen bir ilan. İlanın açıklama kısmında bahçeli, beshaneli, köy fırını olan tapulu müstakil ev denmiş. Ama tabii neden evin içinden fotoğraflara yer vermemişler? Bu da enteresan. Hani en azından içinde tadilatlık bir durum var mı, masraflık bir durum var mı? İnsanların bunu anlayabilmesi için hem kendi vakitlerinin hem de evle ilgilenenlerin vakitlerinin boşa harcanmaması için evin içinden de fotoğrafların koyulması gerekiyor tabii. 900 bin lira satış fiyatı ama evin içini göremediğimiz için masraflık bir durum var mı yok mu? O yüzden fiyat performans açısından başarılı mıdır değil midir? Bu konuda bir şey söylemek doğru olmaz. Ama bahçe alanıyla dikkat çeken bir ilan, arsa alanıyla 800 metrekarelik. Dışarıdan da fena görünmüyor ama dediğim gibi evin içini bilmiyoruz. Fotoğrafları bu kadardı. Hemen konumuna bakalım. Banaz Gedikler Köyü nasıl bir yermiş? Belki ilan sahibi yayını izlerse videonun altına bilgileri yazabilir bu arada. UŞAK Banaz Gedikler Köyü'ne gidiyoruz. Uşak'ın biraz doğusunda kaldığını görüyoruz haritaya göre.
Banaz merkeze 7 kilometrelik bir mesafe var. Gedikler'de herhangi bir sağlık birimi görünmüyor haritaya göre ve en yakın sağlık birimi yaklaşık 3,5 kilometre mesafede haritaya göre ve UŞAK merkeze de yaklaşık 28 kilometrelik bir mesafe mevcut. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %38 oranında artış göstermiş. UŞAK Banaz Gedikler Köyü'nden 800 metrekare alan içinde müstakil ev 900 bin lira satış fiyatı. Evin içini göremedik maalesef. Tadilatlık bir durum var mı yok mu? Sahibinden verilen bir ilan demiştim. İlanla ilgilenenler linkini videonun altında bulabilirler. Şimdi Aydın'a gidiyoruz. Aydın Buharkent Kamilpaşa Mahallesi'nden 720 bin liraya satışa çıkartılmış 2+1 bir müstakil ev. Aydın'da fiyatlar genelde bir hayli yüksek oluyor. Devamlı izleyicilerim bilirler. Eğer halihazırda pek fazla masraflık durumu olmayan bir evse fiyatlar 1 milyon 500 bin ile 2 milyon lira arasında başlıyor Aydın civarında. Bu ev Buharkent Kamilpaşa Mahallesi'nde ve tadilata muhtaç bir ev. 720 bin lira satış fiyatı demiştim. Fotoğraflarına beraber bakalım. Evin metrekaresi 74 metrekare olarak girilmiş. Açık alan metrekaresi 10 metrekare denmiş. Oda sayısı 2+1. Bina yaşı 31 ve üzeri, ısıtma sobayla sağlanıyormuş. Emlak ofisinden verilen bir ilan. İlan tarihi 28 Şubat 2025. Evin içinden fotoğrafları görüyorsunuz. Bakım, tadilat ihtiyaçlarını görüyoruz. İlanın açıklama kısmında elektrik su sorunu yoktur denmiş. Köy içi havadar bir yerdedir bilgisine yer verilmiş ve doğayla iç içe olmak isteyenler tercih edebilir denmiş. Farklı da bir bilgiye yer verilmemiş. Gördüğünüz gibi evin içinde bakım, tadilat ihtiyaçları söz konusu. Karşısının, karşı tarafının manzarası. Evet, fotoğraflar böyle. Dışarıdan bir kez daha yapıyı görelim ve konumuna bakalım. Aydın Buharkent Kamilpaşa Mahallesi'ne yaklaşıyoruz. Denize mesafeye de bakacağım birazdan. Aydın'ın bir hayli doğusunda olduğunu görüyoruz. Aslında Aydın'ın çok da tercih edilen mevkilerinden sayılmaz. Hatta Nazilli ile Denizli arasında kalıyor haritaya göre. Ev Buharkent merkezde görünüyor ve Buharkent Devlet Hastanesi'ne 600 metrelik bir mesafesi söz konusu. Merkezi bir yer olduğu için de çeşitli imkanlar mevcut. Nazilli merkeze yaklaşık 40 kilometre, Aydın merkeze 80 kilometre ve Kuşadası civarına sahile yaklaşık 130 kilometrelik mesafesi söz konusu. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu mevkideki evlerin fiyatları son bir yılda %25 oranında artış göstermiş. Aydın Buharkent Kamilpaşa Mahallesi'nden bir müstakil ev bahçeli denmiş ama önündeki alanın ne kadarı kendisine ait o pek anlaşılamıyor fotoğraflardan ki zaten ilan bilgilerinde açık alan metrekaresi 10 metrekare olarak girilmiş. Bu ilanla ilgilenenler de linkini videonun altında bulabilirler.
Ve şimdi en çok tercih edilen, en çok ev arsa aranılan yerlerden birine daha gidiyoruz. Çanakkale'ye. Çanakkale Biga Bezirganlar Köyü'nden bahçeli bir müstakil ev. 365 metrekare alan içinde 2+1 bir yapı, dışarıdan fotoğraf böyle, iki katlı bir ev 1 milyon 490 bin liraya satışa çıkartılmış. Çevrede taş evler olduğunu da görüyoruz. Çanakkale Biga Bezirganlar Köyü burası. İlan tarihi 25 Şubat 2025. 365 metrekare alan içinde 80 metrekarelik 2+1 bir yapı. Bina yaşı 11 ila 15 arası olarak girilmiş ilana. Yapıyı görüyoruz dışarıdan. Üst katında hol, 2 oda ve mutfak vardır denmiş. Alt katında da 40 metrekarelik ardiye olarak kullanılan alan mevcuttur bilgisine yer verilmiş. Ev oturuma uygundur, Bakacak Barajı manzaralıdır denmiş. Bu da evin altındaki bahsedilen alan sanıyorum. Biga ilçesine 27 kilometre mesafede denmiş. Şehrin karmaşasından uzak, doğayla iç içe bir köy olup gelişmekte olan bir yerdir denmiş ilanın açıklama kısmında. Evin içinde gördüğünüz gibi bazı bakım, iyileştirme çalışmalarına ihtiyaç söz konusu. 1 milyon 490 bin lira fiyatı barajda ileride görünüyor. Sizce fiyatı nasıl? 1 milyon 490 bin lira bu mevki için ve bu ev için iyi midir, kötü müdür? Yorum sizin. Oda sayısı 2+1, bir de altında depo olarak kullanılan bir alanı var. Tapuda da bu arada avlulu kargırev olarak görünüyormuş. Onun da fotoğrafını paylaşmışlar. Evet, evi bir kez daha dışarıdan görelim ve harita üzerinde evin olduğu konuma gidelim. Çanakkale Biga Bezirganlar Mahallesi'ne harita üzerinde yaklaşıyorum. Konumu evin bu şekilde. Haritaya göre eve en yakın sağlık birimi yaklaşık 6 kilometre civarında. Yani sağlık imkanı açısından biraz sıkıntılı gibi görünüyor burası. Biga merkeze de haritaya göre 22 kilometrelik bir mesafe görünüyor. Denize yaklaşık 30 kilometrelik bir mesafe söz konusu. Çanakkale merkeze de yaklaşık 50 kilometrelik bir mesafe var haritaya göre. Ve bu mevkideki evlerin fiyatları son bir yılda %33 oranında artış göstermiş. Çanakkale Biga Bezirganlar Köyü'nden 1 milyon 490 bin liraya satışa çıkartılmış 365 metrekare alan içinde 2+1 bir yapı. Bu ilanla ilgilenenler de ilanın linkini açıklama kısmında bulabilirler.
Şimdi Burdur'dayız. Özellikle terasıyla ve terasının manzarasıyla dikkat çeken bir ilan. Burdur Ağlasun Sakarca Mahallesi'nden 120 metrekare alan içinde 90 metrekarelik 2+1 bir yapı, yapının alt kısmından bir fotoğraf. Bina yaşı 31 ve üzeri denmiş. Bu da terasından bir görsel. Oldukça geniş bir terası var gördüğünüz gibi. Terasın manzarasını da göreceğiz birazdan. Emlak ofisinden verilen bir ilanmış. İlan tarihi 23 Şubat 2025. 1 milyon 700 bin lira satış fiyatı. Odalardan fotoğrafları görüyorsunuz. Isıtma sobayla sağlanıyormuş. Tadilatı yeni yapılmış. Açıklama kısmında belirtildiği üzere elektrik, su, kanalizasyon, doğalgaz altyapı sorunu olmayan, özellikle yazlık konaklama için mükemmel bir konumda olan bir yer denmiş. Harita üzerinden konumuna bakarız birazdan. Mutfakta da dolaplar yok gördüğünüz gibi. Bu da terasının manzarası. Böyle öne açık, yeşil bir manzaraya sahip evin terası. Fotoğraflar böyleydi. Hemen konumuna bakalım. Burdur Ağlasun Sakarca Mahallesi'ne yakınlaşıyorum harita üzerinde. Konumu böyle. Merkezi bir yerde görünüyor haritaya göre. Ağlasun merkeze yürüme mesafesinde ve yaklaşık 500 metre mesafede Burdur Ağlasun Devlet Hastanesi mevcut. Burası Burdur merkeze 25 kilometre, Isparta merkeze yaklaşık 12 kilometre, Isparta merkeze daha yakın, Antalya merkeze 85 kilometrelik bir mesafesi var evin. Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu mevkideki evlerin fiyatları son bir yılda %26 oranında artış göstermiş. Burdur Ağlasun Sakarca Mahallesi'nden 1 milyon 700 bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. Bu mevkilerden bir yer düşünenler belki değerlendirebilirler. İlgilenenler için ilanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Ve şimdi Balıkesir'e gidiyoruz. Balıkesir Balya Göloba Mahallesi'nden 590 bin liraya satışa çıkartılmış ve iki kat imarlı olduğu belirtilen 337 metrekarelik bir arsa ilanıyla yayına devam ediyoruz. 337 metrekarenin %40'ına bir ev yapılabilirmiş ilanda verilen bilgilere göre, yani yaklaşık 120 metrekare civarında taban oturumlu iki katlı bir yer yapılabileceği bilgisine yer verilmiş ama tabii siz her zaman bir yer almadan evvel ilgili yerin belediyesine gidip kendiniz sorgulatın. Buraya bir yer yapılabilir mi, imara açık mı, hangi koşullarda yapılır? Mutlaka satın almadan evvel bu bilgileri araştırın. Yeşil bir mevki olduğunu görüyoruz. Arsayı böyle bir dikdörtgen şekil içine almışlar. Altyapısı bulunan bir yer denmiş bu arada açıklama kısmında. Bandırma, Balıkesir, Akçay bir saat uzaklıkta bilgisine yer verilmiş. Çevrede de zaten yapılaşmayı görüyorsunuz. İlan tarihi 27 Şubat 2025, 590 bin lira satış fiyatı. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Balıkesir, Balya, Göloba Mahallesi'nden.
Ve civardan da böyle fotoğraflara yer vermişler. Ve arsa alanının yerden fotoğrafı da böyle. Hemen harita üzerinden konumuna bakalım. Balıkesir Balya Göloba Mahallesi'ne harita üzerinde yakınlaşıyorum. Konumu arsanın bu şekilde gördüğünüz gibi. Arsanın olduğu yerde en yakın sağlık birimi yaklaşık 5,5 kilometrelik mesafede görünüyor. Haritadan da yeşil bir mevki olduğu belli oluyor ama sağlık imkanı açısından sıkıntılı bir yer gibi de görünüyor tabii. Balya merkeze 12 kilometre mesafe görünüyor. Balıkesir merkeze ise 35 kilometrelik bir mesafe mevcut. Ve buradan haritaya göre Akçay sahiline 65 kilometrelik bir mesafe var. Evet, Balıkesir Balya Göloba Mahallesi'nden 337 metrekarelik imarlı olduğu belirtilen bir arsa, 590 bin lira satış fiyatı. Bu ilanla ilgilenenler de linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Bugün de sizin için seçmiş olduğum ilanlar böyleydi. Videonun altına görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada Ramazan ayına giriyoruz. Hepinize bol bereketli, sağlıklı bir Ramazan ayı diliyorum. Videoyu kapatırken temennimiz her zaman olduğu gibi aynı. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.